Bir tane müşterim var. Muhammed abimiz Düzce'den geldi. Burada.
Merhabalar.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Güzel bir çalışma yapacağız arabaya. Arabamız iki bin yirmi Ranger Wildtrak. Bu arabayı Raptor dönüşüm yapıyoruz kardeşim. Dönüşüm yapıyoruz ama lakin Raptor, e, gerçek Raptor'da çamurluklarımız da kabartmalı olduğu için biz çamurluk kullanmıyoruz. Sadece Raptor'ın kendi dodiklerini, bir de ön kafayı komple değişiyoruz. Farları değişiyoruz. Arkada stopları değişiyoruz. Çok güzel bir jantımız var. Onu sana göstereyim mi? Sürpriz mi olsun?
Hadi göster ya.
Göstereyim ya. Güzel bir yirmi jantımız var kardeşim. Şöyle. Renk tonumuz. İlk defa biz, biz de kendi bu kadar araba yaptık. İlk defa bu renk bir jant kullanacağız. Muhammed abi, senin söylemek istediğin bir şey var mı abi?
Valla Aksoy Tuning'e güveniyoruz. Mustafa kardeşime de muhabbeti, sohbeti bizi cezbetti.
Sağ ol.
Hayırlısıyla da güzel bir şey çıkacak.
İnşallah. Bu arada buna kupa değil Iron Man kit yapıyoruz kardeşim. Komple orijinal her şeyi Iron Man'in kitini kullanıyoruz. Kupa takoz falan değil yani. Hiçbir orijinalliğini bozmamaya çalışacağız. Muhammed abimi mutlu edip göndereceğiz buradan.
on beş gün sonra görüşürüz.
Şimdi işimize başlayalım.
Burada ne yapıyoruz?
Merhaba arkadaşlar, burada ne yapıyoruz? Biraz önce Barış gördüm, bir tane Raptor aldık. Ranger aldık. Ranger'ı Raptor'a çevireceğiz dedik. Onun parçalarını şu an showroom'da toparlamaya çalışıyorum. Ön tamponunu buraya koydum. Şimdi farla stopları toparlıyorum. Bu arada yani bizde hep böyle videolarda şey görüyoruz. Hep böyle stop çerçevesi ledli, far çerçevesi ledli. Bizde bunların farları da var, stopları da var.
Stopu bir yakından gösterir misin bize?
Stopu yakından gösteririm. Bu şekilde bir sürü stop var, model var. Ama en çok kullanılan model bu. Yani güzel bir model. Üstte şöyle üç tane şeridimiz var. Üstte kedi gözümüz var. Ve altta ledler ve yine aynı şekilde bizim taktığımız hani üç göz oluyor ya stopta.
Evet.
Bunda iki göz yanıyor sadece. Üst çizgi yanıyor. Farlarımız Mustang modeli. Onlar da yine bu şekilde Mustang modelimizi görüyorsun.
Açar mısın jiletini görelim abi?
Normalde ben Barış jiletinlerini açmıyorum. Ama video için açalım. Şöyle detaylı görelim.
Far da çok güzel.
Far çerçevesi kullanmaya son. Ön tampon, farımız, stopumuz hazır.
Alt koruma ve dodiklerimiz var herhalde.
Evet. Şimdi bu alt korumamızı çıkartalım. Boyacımıza vereceğiz. Bunları boyacımız güzel bir şekilde Aksoy Tuning'e yakışacak şekilde bunları boyayacak.
Mesela bunu yurt dışından bir daha getirmeyelim.
Yapalım mı diyorsun?
Burada hemen bunu üretelim. Çünkü e, basit bir malzeme. Bu kadar çok para vermeye bence gerek yok. Bunu burada üretebiliriz. Bunlar dodiklerimiz. Bunlar arabamızı Raptor gösterecek. Bu ürünler yurt dışından geliyor. Ama kesinlikle Barış'cığım şunu söyleyebilirim. Gönül rahatlığıyla. Bu yurt dışından gelen parçalar Türkiye'de üretilen Safari markasının malzemesini kesinlikle tutamaz. Bu da dodiklerimiz. Şimdi bu kadar malzeme getirdim. Diğer parçaları, bunun panjuru, e, sisleri filan hepsi arabanın içinde. O zaman buradan nereye gidiyoruz? Boyahaneye gidiyoruz. Atıyorum seni.
Biz denemeden boyaya vermiyoruz hiçbir şey. İlk önce bir yerine deniyoruz, oturtturuyoruz çünkü sıkıntı çıkabilir. Tamponu taktım kankacığım. Hatta şöyle panjurunu da bir kısa oturtturayım. Panjurunu da gör. Body kitimiz bu şekilde kardeşim. Çamur.
Farları da takmışsın.
Farları taktım, hatta farları yakayım sana. Bir gör. Mustang farlarımızı. Barış. Kırmızı yanıyor mu kardeşim?
Yanıyor.
Kırmızı yanıyor. Bak şimdi farları açıyorum. Farlar da bu şekil oluyor. Sinyalde bu şekil oluyor. Dörtlüler de bu şekil oluyor kardeşim. Uzunları böyle. Farımız, far zaten biliyorsun ateş ediyor yani. Farımız güzel. Aynen. Şimdi kankacığım şöyle body kitimizin oturmasında hiçbir sıkıntı yok. Karter korumamız kankacığım iki milim sacdan kendimiz yapmıyoruz. <laughs> Bu da body kitle beraber çıkıyor. Güzel bir ürün. Şu şekilde arkasını montajını yaptım. Şimdi tam sıkmıyorum çünkü bu arabaya daha vinç takacağım. Tabla değişecek. Vinç takacağım. İçerileri böbrek görünüyor arabanın. Böbreklerini boyayacağım. Tavan çıtalarını söktüm kardeşim. Havalandırma yerlerini, basamaklarını, işte arka tamponunu. Gel Barış. Bunları komple söktüm. Bunları boyaya veriyorum. Sen gelmeden önce çeki demirini montajını yaptım. Bu zaten Amerikan topuz dediğimiz. Bu buradan yerinden çıkıyor. Bunu Universal'da satıyoruz biz. Ama çeki demirimiz çok profesyonel bir ürün. Bak şöyle anahtarla beraber kilitleniyor.
Çıkarıyorsun bunu, alıyorsun boşa. Yani ürün çok profesyonel bir ürün. Arabamıza on iki bin libre sentetik halat vincimizi koyduk. Tablamızla beraber. üç milim miydi tablamız abi? altı. altı milim mi? Evet. Tabla üreticimizi Kadir abimi gördün. Tablamızın e, kardeşim altı milim kalınlıkta olmaktadır. Tablamız çok kaliteli, çok sağlam. Bu arabada iki inç Iron Man kitimiz var. iki inç de beş, beş buçuk santim e, yüksekliğe tekabül ediyor. iki inç ve beş inç olarak, inç olarak kupa koymadan biz bu arabaları yükseltebiliyoruz. Nasıl yükseltiyoruz? Iron Man kit. Bunun parçaları var. Bunları alıyoruz. Komple amortisörleri söküyoruz. Yeniden yeni amortisörler takıyoruz. Arkaya da şöyle bir amortisörünü göstereyim sana. Şu şekilde. Görüyor musun? Hiçbir şey delme yok, kesme yok, biçme yok, takoz işlemi yok. Yani tamamen orijinal arabanın amortisörlerini değişiyorsun.
Jantlarımızı, lastiklerimizi takmışsın. Buradan herhalde bir temizliğe gidecek araç.
Kankacığım jantlarımızı, lastiklerimizi taktık. Şimdi gel parçalarımı göstereyim sana. Tampon bu mudur kardeşim?
Tampon o mudur? Değildir.
Değildir. Tamponumuz bu değil. Ta- bu kendi orijinal tamponu. Bak basamaklarını, ayna kapaklarını, kapı kollarını, her şeyini boyadım. Boyadan aldım. Bunları da boyadım. Şimdi arabayı topluyorum. Arabanın her şeyini bitiriyorum. Şimdi üç santim spacer uygulayacağım. Çünkü dodiklerden içeride kaldı jantlar.
Şöyle bakalım.
üç santim bunu kurtarır kardeşim. üç santim alırsam güzel dışarı, yani tam dodiye sıfıra sıfır olur. Bileziklerimiz yoktu. Bileziklerle beraber spacerları takacağım. Arabanın çoğu her şeyi bitti. Dediğim gibi. Son olarak seninle çekmediğimiz arka kapağı komple kankacığım arka kapağını yaptık. A P P plaka siparişini verdim. Son olarak bir tek ledli stoplarımız kaldı. Ledli stoplarımızı da takıyoruz. Tolga'ya veriyorum. Tolga kaplamasını yapıyor. İşi bitiriyoruz.
Gel, ne yaptığımızı göstereyim.
İş Tolga ustamızda.
Şimdi Mustafa ustamızdan aracımızı teslim aldık. Artık son rötuşları yapıyoruz. Şimdi şerit uygulaması yapacağız.
Şimdi kesim iplerimizi çektik. Başlayacağız.
Ranger Raptor Body kitini uygulamasını yaptık. Kendimiz de bir şeyler kattık bunun içine. Düzce'den Muhammed abi geldi. Şimdi aracını teslim edeceğiz. Bakalım neler olacak. Heyecanlı mısın? Nasıl bir şey çıktı?
Evet.
Açalım.
I'm just calling to say I to say I'm just.
Abi ben fotoğraflarda, o sosyal medyada falan inceliyordum da harbiden farklı bir şey çıkmış yani. Ellerinize sağlık.
Sen de sağ ol abi.
Harbi helal olsun. Canavar olmuş ya. Raptor'un tabii bir duruşu var yani. Wildtrak'tan şeyden daha farklı duruyor konsept olarak. Yakışacağını düşündüm ve yakışmıştı.
Yakıştı, evet. Biz de çok beğendik.
Yani aynen. Sizin de bu öyle mi?
Bizim de ilk arabamız. Raptor, yani Ranger Raptor'u ilk defa çeviriyoruz biz de. Bizim de ilk arabamız. Biz de çok beğendik. Sanırım bu videoyu izleyenler bundan sonra e, Ranger'ın gelecek bu şekilde isteyecek.
Aynen.
Ben öyle düşünüyorum.
Kesinlikle arabaya baktığımda zaten araba yanıyor ya.
Sürgülü kapak muazzam oldu kardeşim yani.
Aynen. Farklı bir hava katmış yani. E tabii yani şimdi benim bir hayal ettiğim bir şey var. Senin yaptığın işler var. Bu harman olunca güzel ortaya bir şey çıkmış oldu yani.
Sen az önce böyle duygularını belli etmiyordun. Hep demek ki seninle kamerayla konuşuyorsun. <laughs>
Dedim ki bu adamlar bu işi yapıyor. Gördüğüm kadarıyla burayı biz tecrübe edelim dedik. Getirdik arabayı. E sonuç bu. Aksoy Tuning yani.
Evet abi.
Ötesi berisi yok. Başka bir adresi bulma araştırmanıza gerek yok. Hizmet, kalite ve sıcak muhabbet Aksoy Tuning'de. Sonuç olarak e, son cümlem olsun bu da. E, Aksoy Tuning'i ve bu videoyu, e, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. E, paylaşıldıkça e, sevgiler, hizmetler çoğalır.
Bir de abone olmayı unutmayın. Kanalımız yüz bin olduğu zaman bir çekiliş yapacağız ve bir aracı ücretsiz yapacağız. Arkadaşlar bu neden siz olmayasınız. Kanala abone olun.
I'm just calling to say I to say I'm just.